Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 23 Eylül 2022 günlerden cuma, haftanın kapanış gününe geldik. Tekrardan bakalım başlıklarda neler var. TrueFi tarafından gelen önemli bir adım. Amerika tarafındaki meclis demokrat liderlerinden önemli bir açıklama. Ve Cardano Vasil Hard Fork'u başladı. Evet, herkese yeniden merhaba. Makroekonomi tarafında endeksleri takip ederken önemli gelişmeler yaşanıyor. Peki 24 saat içerisinde bu kadar volatil olmasının sebeplerinden biri de tabii ki Fed Başkanı tarafından gelecek olan bugünkü açıklamalar çok önemli olacak. Çünkü hala faiz kararlarının artırımlarıyla birlikte şu anda yön bulma çabası devam ediyor ve biraz daha denge bozulmuş durumda. Bakalım nasıl devam edecek bundan sonraki süreç. Evet, bunlarla birlikte Amerikan endekslerine baktığımızda Nasdaq, S&P 500, Dow Jones endeksleri yüzdelik oranlarda biraz daha kayıp tarafına yöneldi ve negatif kapanış sergiledi. Arkasından Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri %3.70 seviyesine gelerek rekor kırdı. Bunun arkasından tahvil getirileri yükseliş gösterdi ama dolar endeksine baktığımızda 111 dolar seviyesinden işlem görmeye devam ediyor. Brent petrol tarafında ise Rusya kaynaklı arz endişeleri devam ediyor ve 90 dolar seviyesinden işlem görüyor. Aslında Avrupa tarafında ise Euro bölgesinde dün önemli faiz kararları sonrasında açıklamalar takip edildi. Faiz kararları artış gösterdi. Norveç tarafındaki, İsveç tarafındaki ve İngiltere tarafındaki merkez bankaları faiz artırımına gitti. Bunlarla birlikte tabii ki piyasa biraz daha negatif bir görünüm sergiledi. Arka tarafından Asya bölgesine baktığımızda ise Japon yeni biraz daha değer kaybederek Japonya ilk defa 1998 yılından bu yana müdahalede bulundu ve bununla birlikte biraz daha dolara karşı güçlenme gösterdi. Yine de Asya piyasalarında negatif görünüm satıcı tarafa geçti ve ciddi satışların etkisinde devam ediyor. Bununla birlikte tabii ki bugün ekonomik takvimde takip edeceğimiz veriler var. Tabii ki Amerika ve Avrupa tarafından gelecek olan PMI verileri dikkatlice izlenecek. Arkasından da tabii ki Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması takipte olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da faiz kararını açıklarken 100 baz puan indirime gitti ve sürpriz bir karar oldu hep birlikte ve bununla birlikte neyi takip ediyoruz? Dolar TL kurunu takip ediyoruz. O da 18.36'dan yılın en yüksek zirvesini zorladı. Gram altın ise 986 TL'den alıcı görmeye devam ediyor. Evet, makro tarafındaki bütün gelişmeleri kenara koyarsak aslında kripto ekosisteminde de önemli durumlar gerçekleşiyor. Çünkü ciddi bir volatil piyasa var ve bununla birlikte hem Ethereum hem de altcoin'ler biraz daha düzeltme fiyatına çekilmeye çalışırken beklediğimiz destek ve dirençleri tutturamıyorlar. Bitcoin 19.000 dolar aşağısına bir yön kırmıştı biliyorsunuz ki daha çok satış baskısına maruz kalmıştı. Fakat bu sabah itibariyle 19.000 doların üstünde fiyatlanma gösteriyor. Ethereum 1300 doların altına çekilmişti. %5'lik bir yükseliş göstererek 1300 doların üstünde fiyatlanmasını sürdürüyor. Cardano ise Vasil Hard Fork güncellemesi bugün itibariyle başladığı için ciddi anlamda düzeltme fiyatlarından birini yaşayacak mı hep birlikte takip ediyor olacağız ama güzel bir kademeli yükselişe geçti Cardano'da.
Birçok altcoin de benzer bir şekilde yukarı yönlü hareket ediyor. Fakat biz buna düzeltme fiyatlarına geçti demiyoruz, yükselişe geçti ve kendini oturtmaya çalıştı demiyoruz da aslında bu kadar ciddi volatil olan anlık olarak fiyatların hem aşağı yönlü kırılması 24 saat içerisinde tekrar yukarı yönlü hareket etmesindeki dengesizliği biraz daha oturtmaya çalışacağını düşünüyoruz. Ama bugün gelecek açıklamalar da biraz daha bu durumu hafta kapanışı itibariyle netleştirmeye başlayacak. O yüzden ne yapıyorum? Aslında Ethereum üzerinde bir noktaya daha değinmek istiyorum. Fiyatlanmalarda bunları konuşacağız ama buradaki asıl detay şu: Proof of Stake geçişinden sonra aslında Ethereum'un fiyat performansı beklenenin çok daha altında gerçekleşmedi. Genel olarak zincir üstü metriklere baktığımızda özellikle Glassnode'un üstünde bir veri var ki o da açık pozisyonlarda Ethereum'un nasıl hareket ettiğiyle ilgili. Yatırımcılar Mayıs ayından bu yana aslında açık pozisyonları, yani riskli olarak kapatmadığını gösteriyor. Şimdi bunları bir kenara bırakıyoruz. Kripto ekosisteminde bazı gelişmeler var. Bakalım neler olmuş. Amerika tarafından gelecek ilk haber, bunun kripto ile bir ilgisi var mı yok mu diye tartışabilirsiniz ama kesinlikle bir noktada alakalı olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü Meclis Demokrat liderleri kongre üyelerinin aslında hisse senediyle ilgili işlemlerini, ticaret işlemlerini yasaklanması için bir çerçeve getirdiğini açıkladı. Evet, Cardano'nun Vasil Hard Fork dağılımı başladı 8 saat önce yaklaşık olarak ve bununla birlikte zaten yatırımcılar bu anı bekliyordu ve biraz daha fiyatlanmasında değerini yukarı taşıdı. İngiltere Merkez Bankası'nın çok farklı bir açıklaması var. İngiltere biliyorsunuz ki regülasyonlar konusunda ciddi adımlar attı 2022 yılı senesi içerisinde ve büyük ihtimal sene sonuna kadar bazı şeyleri netleştirecek. Stablecoin'lerden tutun da birçok aslında ödeme sistemleriyle ilgili güzel çerçeveler getirmişti. Şimdi şuna değineceğiz. İngiltere Merkez Bankası faiz arttırımından sonra bir açıklama gerçekleştirdi. İngiltere aslında resesyona çoktan girmiş olabilir dedi. Ve Solana üzerindeki transfer işlemleri toplamda 100 milyar doları aştı. Teminatsız kredi vermeyi kolaylaştıran ve merkeziyetsiz olan TrueFi projesi tabii ki DAO'ya geçtiğini duyurdu. Ve biliyorsunuz ki TrueFi'nin aslında stablecoin'i TUSD var ve bunun arkasında da bir çekirdek ekip var. O da Trust Token olarak geçiyor. Bununla birlikte genel olarak bir marka değişikliğine gidecek. Evet, genel olarak güncellemeler bu şekildeydi. Kripto ekosisteminde gelişmeler devam ediyor. İsterseniz bazı noktalarda NFT haberleri alabiliriz tabii ki ama gündemi takip ediyorsanız ve NFT ile ilgileniyorsanız bununla ilgili detaylar mevcut. Ama şu anda NFT satışlarıyla ilgili genelde zincir üstü metriklerde bu detayları sizlere cuma günleri veriyoruz ve bugün de size bu verilerden birini paylaşacağız. Evet, şimdi hızlı bir şekilde ne yapıyorum?
Fiyatlanmaya geçiyorum. Evet, fiyatlanmaya geçmeden önce kripto piyasası büyüklüğüne bakacağız öncelikli olarak. O yüzden hızlı bir şekilde ekrana geliyorum. Düne oranla %0.71 oranında daha yüksek bir kripto piyasa değeri var. Zaten volatil durumdan 24 saat içerisinde biraz daha alıcılı tarafın hakim olduğunu görüyoruz. DeFi piyasa değerine baktığımızda %1.11 oranında arttı. Buna en büyük sebeplerden biri de altcoin'lerin aslında ciddi yükselişlere talip olmasıydı. Evet, bunu geride bıraktıktan sonra şimdi fiyatlanmaya geliyorum. Fiyatlanmada Bitcoin, Ethereum, USDC ve USDT, BUSD de dahil olmak üzere hepsi genel olarak bir görünüme hakim. Hatta USDT'nin şu anda kırmızı olduğuna bakmayın. Buradaki fiyatlanmaları sabah saatlerinde görüyorsunuz. Tekrardan bunu her programda size belirteceğim. Bitcoin 19.000 doların üstünde fiyatlanırken 19.263'te Ethereum 1336 dolardan fiyatlanıyor. Burada önemli olan şeylerden biri şu: Uniswap'te şu anda hemen baktığımızda 5 doların üstünde bir fiyatlanması var. Uniswap için yine beklenen fiyatın altında olduğunu söyleyebiliriz. Hala ve hala aslında olması gereken fiyatlanmalarda değil ama biliyorsunuz ki DeFi projelerindeki en sağlam desteklenen projelerden biri kendisi. Bunlarla birlikte ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde Bitcoin'in teknik analizine geliyorum. Bitcoin'in teknik analizine baktığımda 4 saatlik açtım ve 4 saatlik açtığımda burada bir belirttiğim yuvarlak bir fiyat belirten yerim vardı. Aslında buradaki dip noktasını belirtmek istedim ama yeni dip noktasını sizle birlikte dün itibariyle çizdim. O da şuradaki lila renkteki yatay trend çizgim. Çünkü buralara iğne attığı için geri tepme noktalarında da burada ikili dip yapmaya çalışmış ama hala bir düşen trend içerisinde olabileceğini unutmayalım. Çünkü ayıların şu anda hakim olduğu genel bir piyasa var. Buradaki süreçte hala bir boğa başlangıcının noktası değil diyebiliriz. Ama her an her şey olabilir. Hareketli ortalamam tabii ki 4 saatlik baktığım için 14 birimlik açık. 14 birimlikte hareketli ortalamaya göre şu anda onun üzerinde fiyatlanıyor. Normalde 19.069 dolar Bitcoin'in alt destek yaratabileceği noktalardan biri olabilir demiş aslında hareketli ortalamaya baktığımızda. Şimdi normal direnci 19.352, bunun da altında bir son mum artık satışa dönmüş. Ortalama hacmin de aşağısında, yani hacim hareketliliğinin çok olmadığını görüyoruz. Stok RSI verileri de artık en üst noktada 95'e 94 gösteriyor. Yani bir satış tarafının geleceğini, aşağı yönlü hareket edebileceğini düşünüyoruz. Bant aralığının üstünde RSI verilerimiz de ortada 49'a 44, yani alım ve satımın hemen hemen bir fiyatta konsolide kalabileceğini gösteren noktalardan biri. Zaten şuradaki hareketliliğe göre 19.000 dolar seviyesine kadar geri çekilme zaten gösterebilir diyoruz Bitcoin için. Evet, Bollinger'a baktığımızda Ethereum'a geliyorum. Bollinger açık olduğu için burada hareketli satışın hemen bir tık üstüne çıktı bugünkü 23'ünde, yani bu geceden sonra.
Ve tekrardan bir satış mumuna döndü. Şimdi Bollinger'a göre üst noktası 1393 dolar, alt noktası ise 1256 dolar olarak gözüküyor. Burayı baz alabilirsiniz. Orta fiyatlanması 1324 dolar. Yani aslında benim burada en geri tepki vereceği noktalardan biri 1211 dolar demiştim. Oradakini günlük olarak baktığımızda söylediğim bir durum. 1500 dolarda 4 saatlikte değil, günlük olarak baksak da 4 saatlik olarak alabileceğimiz fiyatlanmalarda 1300 ile 1400 arası olabilir diyorum. Şimdi bunu bu şekilde belirtiyorum ama genel olarak baktığımızda zaten buradaki Bollinger'ın biraz daha kanal daralmasına doğru gittiğini görüyoruz. Yani bir konsolide fiyatlanmayı gösterebilir Ethereum. Bitcoin'e göre biraz daha belirli davranabilir demek aslında. Yani şöyle bir durum var. Ethereum üzerinde de ne demiştim? Glassnode'un zincir üstü metriklerinde de gösteriyordu bu. The Merge'e artık son aylar, son 2 ay kala zaten açık pozisyonların en yüksek olduğu durumu yaşamıştı Ethereum. Ciddi likidite de gerçekleşmişti. Fiyata bağlı olarak zaten Ethereum yakımları da en en alt noktaya çekilmesini engelledi. Zaten satış baskısı da çok fazla vardı makro tarafından gelen. Ama bunlarla birlikte yine Ethereum güçlü bir direnç gösterdi. Bu projeyle birlikte iyileşmesini hem de enerji tüketimini de iyi yönde başarıyla sağlamış olan bir proje diyoruz Ethereum için. Evet, bunu geride bırakırken geliyorum. Tabii ki Vasil Hard Fork güncellemesi vardı Cardano'nun. Ada coin'imize geliyorum. Ada'ya geldiğimde de burada yine 14 birimlik hareketli ortalamam açık. 4 saatlik bakıyoruz. Dolar üzerinden buradaki son mumun alıcılı taraftan satıcılı tarafa geçtiğini görüyoruz. Ve hala ve hala alt tarafta ortalama hacmin üstünde bir şu an hareketlilik var. Ne demiştik bugün? Piyasa değeri de zaten ufak ufak yukarı doğru çıkıyor Cardano'nun. Bu da önemli bir noktaydı. 0.46 cent yani dolardan fiyatlanıyor. 0.45 aslında konsolide olabileceği fiyatlanmalar olacak. 0.43'e kadar da geri çekilebilir diyoruz eğer kar satışı gelirse. Bu da önemli bir nokta. Konsolide fiyatlanmasını 0.45'te bırakabilir diyoruz. Evet, genel olarak hafta sonuna geçerken fiyatlanmalar da bu şekildeydi. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.